Paşam, Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Bugün ebedi istirahatgahın anit kabire yasa ya da mateme değil, devrimlerine bağlılığımızı ve de çizdiğin yolda mücadelemizi sürdürdüğümüzü bir kez daha bildirmeye geldim. Bizlere Cumhuriyetin ilelebet payidar kalacağını söylemişti. İşte bu uğurda ne zaman ne koşulda olursa olsun içinde bulunduğu vaziyetin imkan ve şeriatını düşünmeyen milyonlarca evladın vatanın her köşesinde vazifeye atılmaya hazır. Güneş balçıkla sıvanmaz misali ne kadar üstünü örterlerse o kadar güçlü parlıyor devrimler. Ne kadar izlerini silmeye çalışırlarsa o kadar belirginleşiyor yolların. Sana bir müjdem var paşam. Emanetin yüz deviriyor. İkinci yüzyılında da bizlere emanet. Senin hasta yatağında Hatay'ı sayıkladığını hiç unutmadık atan. Hatay'da bugün tüm zorluklara, sıkıntılara rağmen Cumhuriyetine ve de Türkiye'ne siperdir. Her türlü gaflet, delalet ve de hiyanete karşı dimdik ayakta ve uyanırız. Sen Hatay benim şahsi meselemdir demiştin ya, sen de ilelebet Hatay'ın şahsi meselesisin. Her konuda azim ve kararlılıkla izindeyiz Rahat Uyup Paşa